Benim altı tane ev almış, inanılmaz geliri olan Özlem Hanım'ı davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Çok heyecanlıyım. Çünkü sahne gerçekten hiç bana göre değil. Bu işe başladığımda da bunları hiç hayal etmemiştim. Potansiyelinizin ne olduğunu, neler yapabileceğinizi, bu hikayenin başlangıcında siz nereye gideceğinizi gerçekten bilemiyorsunuz. Benim hikayem de tam bir ürünle başladı. Ee, yani ben aa burada para kazanıyormuş, elleri yapayım, ürünleri de bunlarmış diye değil. Tam tersi, burada şahane bir ürün varmış ve bu ürün fayda sağlıyor. Bu ürünü herkes kullanmalı. E bir de para kazandırıyormuş, daha ne olsun? Yani para kazanmak için, üretmek için daha fazla neye ihtiyaç olabilir ki deyip e, çalışmaya karar vermiştim. Dün Ankara'da toplantı vardı ve Duygu orada şahane bir sunum yaptı, izledim. E, orada e, iki yüz elli bin liraların, yüz bin liraların, seksen bin liraların e, kazanıldığını gösterdi. Ben de bugün size kendim için en büyük başarımı göstermek istedim. E, bu benim ilk primim. E, en zor olanıydı aslında. Çünkü en çok hayırı duyduğunuz, insanların size inanmadığı, e, hatta çevrem hani bana güvenir e, ama beni şöyle uyarıyorlardı: seni kandırmışlar. Yani beni de buradan kurtarmaya çalışan insanlar oldu. E, o yüzden en zoruydu bu. E, ama ilk prim ekstremi gördüğümde yirmi altı lira bir prim almıştım. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü yirmi altı lirayı kazanabilmiştim. Yani ben Elar'da bir şey başarıp bir prim hak etmiştim. Ve onun da yedi lirasıyla oğluma bir oyuncak araba aldım. Ee, hala saklıyoruz oyuncak arabayı, çok kıymetli. Çünkü e, ben on üç sene muhasebe finans departmanında çalıştım. Üniversite mezunuyum. Ee, anne olduktan sonra işten ayrıldım. E, çünkü anne olmak istedim. Yani çocuğumu kendim büyütmek istedim. E, ve sonrasında çocuğuma aldığım her şeyi ben kredi kartıyla aldım. Eşim ödedi. Ama ilk kez kendi çalıştığım, kendi başardığım, kendi hesabıma yatan bir parayla oğluma oyuncak almak benim en büyük başarımdı. Bu primden sonra eşim dedi ki, yapamazsın. Yani ben sana elli lira vereyim her ay, sen bu işi bırak. Yani seni kandırıyorlar, sen başaramazsın. Dedim ki yani para kazanamayabilirim ama ben kendimi çok işe yarıyor hissediyorum. Bu işin içinde, Elar'ın içinde kendimi inanılmaz mutlu hissediyorum. Bırak mutlu olduğum işi yapayım. Ee, geçen ayki primim seksen yedi bin liraydı. Ben bu yirmi altı lirayı eğer beğenmeseydim, bu yirmi altı liranın mutluluğunu yaşamasaydım, bugün o seksen yedi bin lirayı da alamayacaktım. Bu yüzden ilk başarılar çok kıymetli. Önemli olan sizin kendinize inanmanız.